Bütün çocuklar dünyayı değiştirecek hayallerle doğar. Irkı ne olursa olsun her çocuk eşit olarak doğar ve her çocuk özel haklara sahiptir. Yaşama hakkı. Bir isme ve kimliğe sahip olma hakkı. Sağlıklı beslenme, barınma ve giyinme hakkı. Güvenli, temiz bir çevrede yaşama hakkı. Sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı. Oyun oynama, eğlenme ve dinlenme hakkı. Bütün çocuklar dünyayı değiştirecek hayallerle doğar. Onlara bu imkanı vermek ise sizin elinizdedir.
Biz haklarımızı biliyoruz.
Sizler de öğrenin.